Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Z ekibini tanıştıracağım. Hadi o zaman başlayalım. Mesela Necati. Necati, biraz kendinden bahseder misin? Bu arada merak edenler olursa benim adım Meliş. Merhaba Meliş. Merhaba arkadaşlar. Ben en çok yemek yemeyi, oyun oynamayı ve uyumayı severim. Necati, zaten seninle restoranda karşılaştık. Yemeği sevdiğin epeyce belli oluyor. Şimdi sizlere Eşlem'i tanıştırayım. Eşlem, kendinden biraz bahseder misin? Tabii Melis. Arkadaşlar, ben dans etmeyi, yemek yemeyi, spor yapmayı çok severim. Merhaba Elif. Biraz kendinden bahseder misin? Tabii ki. Ben yemek yapmayı, spor yapmayı çok severim. Arkadaşlar, birinci bölümümüz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.